Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Gazali'nin kendisine nasihat isteyen bir talebesine yazdığı Eyyühel Veled adlı eserden Her işte Allah ve Rasulüne İtaat Et bölümünü okuyoruz. Ey oğul! İlmin özü, ibadet ve itaatin ne demek olduğunu bilmendir. Bil ki ibadet ve itaat söz ve amel ile Allah'ın ve Resulünün emir ve yasaklarına uymaktır. Yani söylediğin, yaptığın ve terk ettiğin her şeyde İslam dinine uymaktır. Yapılan işin dini uyması gerekir. Mesela bayram ve teşrik günlerinde oruç tutman günahtır. Her ne kadar ibadet yapılmış gibi gözükse de yine çalıntı bir elbiseyle namaz kılman da günahtır. Dolayısıyla bizden istenen dinimize uygun amel etmektir. İlmin özü ibadet ve itaatin ne demek olduğunu bilmendir. Çok görüyoruz bunu. Özellikle ilahiyat camiasından. Biliyor, bilgisi var ama ne Allah'a itaat ediyor ne Allah'a ibadet ediyor. Hatta bunlar itaat edip ibadet edenleri kınıyorlar. Teşvik etmeyi bırak, onları nehyediyorlar. Bil ki ibadet ve itaat söz ve amelle Allah'ın ve Resulünün emir ve yasaklarına uymaktır. Allah'ın ve onun emrettiği Resulüme uyun, tabi olun emre riayet edip Resulüne uymaktır. Yani bize meal yeter, Kur'an yeter değil. Ayet ve hadisi birbirine ayırmadan Allah'a ve Resulüne itaat. Yani söylediğin, yaptığın ve terk ettiğin her şeyde İslam dinine uymaktır. Sadece yaptıklarımızın değil, yapmadıklarımızın da bizim için artı ve eksisi var. Haram kazanmadın artı, helal kazandın artı. Bir günah işe dahil olmadın artı. Bir haram fiilden kaçtın artı. Bir karışıklık var toplumsal, ona dahil olmadın artı. Yapılan işin dine uyması gerekir. Her işin, ama o iş ne? Her şey, her şey. Yani gözünü açtın sabah, akşam gözünü kapattın. O ana kadar her ne varsa, yemek yemen, ticaretin, Ev hayatın, iş hayatın, her şey. Yıkanman, tuvalete girmen, yemek yemen, yürümen, konuşman, duyman, dinlemen, görmen, her şey. Mesela bayram ve teşrik günlerinde oruç tutman günahtır. Her ne kadar ibadet yapılmış gibi gözükse de yine bir çalıntı namaz, çalıntı elbiseyle kılınan namaz da günahtır. Yani sen bir bayram gününde yasak olan günlerde oruç tuttun. Oruç tuttun mu bakıyorsun oruç tutmuş, yani tuttun. Yemedin, içmedin, cinsel ilişkiden uzak durdun. Oldu mu olmadı. Niye? Yasak o gün. Sen çalıntı bir elbise aldın. Onunla namaz kıldın. Namaz kıldın mı kıldın. Hatta namazın farzı üstünden düştü mü? Allah alem düştü. Ondan sevap aldın mı? Hayır canım. Eksi günah aldın sen. Haramla bir ibadet ettin. Şey gibi ya, sen bir para çalıyorsun, o parayla gidip hayır yapıyorsun. Bunun gibi. Ey oğul! Söz ve amelinle her zaman dine mutabık davranman gerekir. Zira İslamiyet'e uyulmadan yapılan her ilim ve amel sapıklıktır. Sana düşen bazı sufilerin cezbe hallerinde söyledikleri haddi aşan sözlere kanmamaktır. Çünkü bu yolda ilerlemek boş ve faydasız sözlerle değil, mücahede ederek riyazet kılıcı ile nefsin şehvetini kesip onun kötü arzu ve zevklerini öldürmekle olur. Her sözün, her işin dine mutabık olsun. Allah'ın emrinin dışında bir fiilin, bir sözün, bir hareketin, davranışın olmasın. Allah'ın rızasına uymadan yapılan her hareket, alınan her nefes senin aleyhinedir. Bu ben kalp ehliyim, ben ibadet ehliyim, sahte tasavvufçular, sahte tarikatçılar. Maalesef bunlar o güzelim tasavvuf ve tarikat camialarına da zarar veriyorlar. Bunlara karşı uyarıyor İmam Gazali bizi. Sahtekarlara karşı uyarıyor. Ben öyle bir hale geldim ki Allah'a o kadar yakın oldum ki artık oruç tutmuyorum ya. İhtiyacım yok. Artık benim namaza ihtiyacım yok. Namaz kime farz? Allah'a yakınlaşmak isteyene. Ben Allah'a yakınım zaten diyor. Kadınlarla iç içe oturup kalkıyor, tokalaşıyor, bilmem ne yapıyor. Diyor ki benim kalbim temiz. O kalbini arındıramayanlar için. Ben korunmuşum diyor. Benim kalbim korunmuş artık. Bunlardan kaç kaç, uzak dur.
Şunu bil ki akla gelen her şeyi konuşan bir dil ile gaflet ve şehvetle dolu bir kalbe sahip olmak ilahi rahmetten mahrumiyetin belirtisidir. Yani tabiri caizse Allah senin isminin üstünü çizmiş demektir. Kendini kontrol et, muhasebe et. Eğer gerçek bir mücahede ile nefsinin kötü arzularını yok etmezsen kalbini marifet nuruyla diriltemezsin. Nefsini kontrol et, bir muhasebeden geçir. Bil ki bana sormuş olduğun meselelerin bazılarını yazı veya söz ile cevaplandırmak doğru olmaz. Onları yaşayacak dereceye ulaşırsan ne olduklarını anlarsın. Yoksa onları bu haline bilmen mümkün değildir. Çünkü bunlar zevk işidir. Tadılmadan anlaşılmaz. Tatlının tatlılığı, acının acılığı gibi ancak tadarak anlaşılan şeyleri söz ile anlatmaya kalkmak doğru değildir. Bunlar tadılmadan bilinemez. Bu hususta anlatılan bir hikaye şöyledir. İktidarsız bir adam dostlarından birine gönderdiği bir mektupta kendisine cima etmenin lezzetini anlatmasını istedi. O da cevabını şöyle yazdı: Ben seni sadece iktidarsız biri olarak zannediyordum. Şimdi anladım ki sen hem iktidarsız hem de ahmak birisin. Çünkü cima ancak tadılarak zevki anlaşılan bir şeydir. Onu yaparsan tadını anlarsın. Yoksa onu söz veya yazıyla anlatmak mümkün değildir. Burada kastedilen ibadetlerden alınan duygu. Diyorsun ki bana anlat. İbadetlerden nasıl bir keyif alınır? Nasıl anlatsın? Nasıl anlatayım diyor. Tadarsan anlarsın. Hayatında pasta yememiş birisine diyor ki bana pastanın tadını anlat. Nasıl anlatacaksın ya? Nasıl anlatacaksın? Anlatamazsın. Ey oğul! İşte senin benden cevabını istediğin bazı sorular bu türdendir. Cevap verilmesi mümkün olan diğer bazıları ise İhya Ulumuddin ve benzeri kitaplarımızda anlattık. Orada anlattıklarımızda hatırla, biz onlardan bazılarına işaret ederek anlatmaya devam edelim. Rabbim bu işittiklerimizden faydalanıp hayatımıza geçirmek nasip etsin. Velhamdülillah Rabbil Alemin.